Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün günlerden pazar ve yerel seçim günü. Birçoğunuz da bu görevi yerine getirmişsinizdir. Ben de birazdan getireceğim. Tüm şehirlerimiz için de hayırlı olan kimse olsun diyelim. Ve hemen konuya gireceğim. Önce çiçek bakımlarından biraz bahsedeceğim. Çünkü ilkbahara girdik. Çiçeklerimize bakım yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız hemen söyleyeyim. Budamlarını yapacağız arkadaşlar. Çoğaltıma geçirmek istiyorsanız budadıklarınızı çoğaltıma geçirebilirsiniz sıcaklar gelmeden. Saksı değişimlerini yapılması gerekenlerin saksı değişimini yapabilirsiniz. Gübrelemeniz gerekenler, hatta gübreleme şart zaten ilkbahara girerken her zaman yapılması gereken bir şey. Gübrelemesini yapıyorsunuz, toprağınızı havalandırıp gübreliyorsunuz ya da toprak değişimi yapıyorsanız toprağınızı gübreleyip ondan sonra yeni saksısına çiçeklerimizi geçiriyoruz. Bu bakımları yaptık. Ondan sonra dışarıya çıkacak çiçekler var bir de arkadaşlar. Salon çiçekleri harici artık dışarıya çiçeklerinizi çıkarabilirsiniz. Salon çiçekleriniz ama yerine alıştıysa kıpırdatmanızı önermem. Ama çiçek açmasını istediğiniz çiçeklerinizi balkonlarınıza, teraslarınıza, bahçelerinize çıkarma vakti geldi. Şöyle ama burası mesela gece on derece. Gece on dereceye artık bulmuş iller çıkartabilirler. Hala daha soğuksa beş, altı, yedi önermem. Şoka girebilir birazcık. Ama on derecede hiçbir sıkıntı yok. Çünkü ben de çıkardım arkadaşlar. Şimdi çiçeklerimdeki son durumu size göstereceğim. Yeni diktiğim çiçekler de var. O yüzden videoyu izlemeye devam. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Önce bu kısımdan başlayacağım. Çıkardığım çiçeklerin bir kısmını çünkü buraya yerleştirdim. E, buraya da arkadaşlar şu plastik birkaç gözlü rafım vardı. Onu konumlandırdım. Şöyle şu güzellikle başlayalım mesela. Sarı açan uyku yoncası arkadaşlar. Ne kadar güzel açtı gördüğünüz gibi. Yaprakları da bunun böyle benekli benekli. Bunun dibinde de şöyle göstereyim. Leş kaktüsü dediğimiz çiçeğimiz var. Şurada dikenler tacı, içeriden memnun olmayan, e, bu aslında şey ithal olan dikenler tacı. Böyle kel kel durduğuna bakmayın arkadaşlar. Canlanacak ilerleyen videolarda göreceksiniz. Çok güzel çiçekleri var. Şurada uyuyanlarım var. Bunların uyanmasını bekliyorum. Bunlar rizomlu türler arkadaşlar. Dışarıda uyumaya bırakmıştım. Şunlar da yine dışarıda olan kalanşolarım. Bunların da budamını gerçekleştirdim. Diplerden yeni yeni bakın dalından taze taze vermeye başladı ve tomurcuklanmaya başladık. Şöyle yine içeriden çıkardığım dikenler tacı çiçeklerim. Bunlar da inşallah çiçeklenecek ve çiçekli halleriyle de geleceğiz. Şunu da birkaç ay önce dikmiştim. Kış, kış ayına daha girmeden önce. E, bu da tutmuş durumda. O yerli dikenler tacı. Şunlar da yine yerli ama açık renkli dikenler tacı türlerinden.
Şöyle kalanşolara gelelim. Kalanşolarım yine tomurcuklanmaya başladı. Bunlar hep dışarıdaydı. Korunaklı bir yere almıştım. Şurada da ağaç gibi olan yerli kalanşo türüm var arkadaşlar. Gövdesine bakar mısınız? Ne kadar geniş, ne kadar büyük. Çok güzel gelişti. Bu da kırmızı açan, çıt çıt açan yerli olan e, kalanşo türüm. Şöyle şuraya gelelim. Şurada bir sukulentim var. Şu şekilde de kızarmış durumda. Bunlar hep dışarıdaydı. Şu kalanşo türü de hep dışarıdaydı. Bunu bekliyorum. Bunu ilk defa büyütüyorum. Diğer kalanşoyla pek bir farkı yok. Yaprak farkı var. Şurada bir tane kaktüsüm var. Şurada kılçık yine kaktüsüm var. Kılçık atlas dediğimiz. Şu ne bilmiyorum. Bu meyve olabilir. Buradan çıkmış, karışmadım. Şurada kağıt çiçeğim var arkadaşlar. O da uykuda. Uyanmasını bekliyorum. Burada yine budamını gerçekleştirdiğim kalanşolarım var. Bunlar hep dışarıdaydı ama şurada e, kiraz begonyam var. Bu içerideydi. Bunu da dışarıya aldım. Bakın bu da yeni yeni taze dipten dallar vermeye başladı. Şurada bir tane sedum türüm var. Bunu da geçen Zengarden'den almıştım. Bunu da e, saksıya dikimini gerçekleştireceğim. İnşallah geliştiğinde de göreceğiz. Güzel çiçekleri var onun. Şurada da arkadaşlar yaprak güzellerim var. Ben bunları hala dikemedim ya. Çok güzel kadifemsi dokuda yaprakları var. Şunun da askeri deseni var. İnşallah bunları da dikeceğim. Şöyle bakın. Köklenmiş de durumda. Dikim vakti geldi aslında, geçmeden dikmem lazım. Şurada bir tane yine yerli kalanşom var. Şurada uyuyan uyku çiçeklerim var. Bunlar da mor yapraklı olanlar. Onların da uyanmasını bekliyorum. Şurada bir tane mum çiçeğim var. Hoya çiçeğim var. Şurada bir tane yılbaşı bitkim var. Yılbaşı çiçeğim var. Çok güzel gelişmiş. Anaç bu arkadaşlar. Bu beş altı yaşına girdi. İki renk açıyor. Şurada bir tane kurdele bitkim var. Kurdele bitkisinden biraz üretime geçirdim. Birazdan da göstereceğim yine size. E, çamların etrafına diktim arkadaşlar. Şurada güllerim var. Ya bu gülleri e, kıyamadım, budadım. Budadığım gülleri de böyle diktim. Şu an tutmuş durumda görünüyorlar ama hiç belli olmaz. Güller aldatıcı olabiliyor. Şurada dut var arkadaşlar. Urmu dutu dediğimiz dutu çeliklerinden diktim. Bunun çoğaltım videosu ama Gülünle Hayat kanalım var. Hala takip etmiyorsanız oradan takip edip izleyebilirsiniz. Şurada gün güzeli ve kanla getirmiştim Zengarden'den. Bunların burada gelişmesini bekliyorum. Şurada bahar yıldızı var. Soğanlı bir tür. Bunun da gelişmesini bekliyorum. Çiçekleri çok güzel. Şuraya zanniya diktim arkadaşlar. Tohumunu çıkar mı bilmiyorum. Bekliyorum. Şu boş saksı. Şurada bir tane annem verdi dün. Kolera var komşu çatladan yeni dikmiş. Daha kendine gelemedi ama bunun saksı değişimini yapacağım. Burada kalmayacak. Şunu da annem verdi yine. E, bu da e, Hmm, sakız sardunya. Şurada sakız sardunya. Bunları e, çamın etrafındaki yerle buluşturacağız. Saksılar hazır. Onların dikimleriyle geleceğim zaten tekrar. Şurada yine benim sardunyalar var. Bunların bazılarını budadım arkadaşlar. Yeni yeni daha gelişmeye başlayacaklar. Havalar yeni ısınmaya başlıyor çünkü. Şurada Brillant var. Sedum Brillant. Bu çok güzel gelişiyor. Çok güzel çiçekleniyor. Çok arsız bir tür. Şurada yine sardunyalarım var. Bunlar da inşallah gelişip çiçeklenecek. Şuraya bir tane dibine e, ceylan gözü sardunya diktim arkadaşlar. Tutar o da büyük ihtimal. Şurada bir tane küpeli çiçeğim var. Kışı atlattı, dışarıdaydı bu. İnşallah çiçeklendiğinde görürüz. Şurada Japon gülüm var. Bekliyorum uyanmasını. Şurada dikenler tacı yine buraya öyle gelişi güzel dikmiştim. Bu da burada tuttu ve bir güzel çiçeklenmeye başladı. Şurada yine budadığım çiçeklerden mine çiçeği var. Çalı minesi arkadaşlar. Bunun böyle kel kel durduğuna bakmayın. İlerleyen videolarda çok güzel bir hal alacak. Şurada ceylan gözü sardunyanın budamını yapmıştık geçmiş videolarda ve taze taze bakın gelişmeye başladık. Yani budanması gereken sardunyalarınızı budayın. Taze oluşabilecek dallara müsaade edin. Şurada Cezayir menekşesi. Şöyle göstereyim mi? Tomurcuklara bakar mısınız arkadaşlar? Mor açanı bu, yeşil yapraklısı ve çiçeklenmeye başlıyoruz. Dolu dolu da gümbür gümbür geliyoruz. Şöyle genişçe göstereyim şurayı. Şurada begonvillerim var. Begonviller normalde Gaziantep'te dışarıda büyüyen türler değil. Soğuk iklim sevmez. Soğuk iklimde de içeride büyüyor ama bilginiz olsun. İçeride büyütebilirsiniz. Bunları içeriye almıştım. Şimdi baharla çıkardım. Budamını da yaptım arkadaşlar. Şu anda uyanmasını bekliyorum. Uyanışa geçtiğinde mükemmel bir şekilde bunlar çiçeklenecek. Şurada da dikenler tacı yerli olan, ne kadar güzel, bakar mısınız? Bu çok güzel gelişti. Bu da bayağı var. yedi yıllık var bu arkadaşlar bende. Ve çiçeklenmesini bekliyoruz. İçeride tabii ki güneş görmediği için çiçeklenemedi ama dışarıda çok güzel çiçeklenecek. Şurada mesela şöyle göstereyim. Cezayir menekşesinin beyaz renk açanı var. Ve bu yeşil yapraklı olan. Şurada da ebruli yapraklısı var. Bu mor açıyor arkadaşlar. Bu da yakında çiçeklenmeye başlar. Şöyle de göstereyim yaptığım dizaynı, çok da yakıştı buraya. Burada Çin karanfillerim var. Mis kokulu Çin karanfillerim. Bunlar da kokuyor arkadaşlar. Ve beyaz renk açanım çok güzel. Bu da yerine alıştı, çiçeklenmeye başladı. Şurada yine bir Cezayir menekşem var. Bu Cezayir menekşesi de bakın tomurcukta. Şu an Cezayir menekşelerinin açma vakti geldi. Şöyle şu tarafa doğru geçeyim. Şurada da yine yeni diktiğim bir karanfilim var. Yine Çin karanfilini buraya diktim. Bakın tazecik tazecik de yeniliyoruz. Bu da yerine alışmaya başlıyor.
Şuraya yakut çiçeği diktim. Yakut çiçekler arkadaşlar güneşi gördükçe kızaran türler. Dışarıda büyüdüğü sürece hem çok daha kalın dallı hem de kırmızı renk oluyorlar. İçeride sağlıklı büyümezler söyleyeyim. Bunu da buraya konumlandırdım. Şurada mavişim var. Campanula. Bakın yeni yeni alıştık yerimize, gelişmeye başladık. <laughs> Geçmiş videolarda diktiğimde salkım saçak olmuşlardı. Ama şimdi yerine alışmış durumda görünüyor. Şöyle şuraya gelelim. Şöyle ortaya karışık diktim buraya arkadaşlar. Buraya yakut diktim. Şuraya sedum palmeri var. Sarı sarı çiçek açan, onu diktim. Şuraya kalan şu türü bir tane yine çiçek diktim. Şuraya bu çiçeği diktim. Bu da yeni yeni daha yerine alışmaya başladı. Şurada da kamp ateşi dediğimiz bitki olması lazım. Tutarsa buraya kamp ateşi diktim. Bakalım, çok küçüktü o. Şurada bir tane uyku yoncam var. Az önce gördüğünüz sarı renk açandan bunu da buraya konumlandırdım. Bu da daha yeni yeni işte yerine alışmaya çalışıyor. Şurada sukulentlerim var. Şurada bir tane buz çiçeğim var. Bu da çiçeklendiğini inşallah göreceğiz. Şurada yine bir tane sukulent türüm var. Şunu da yine yani buz, bir buz, iki buz çiçeğin ortasına bir tane böyle sukulent diktim. Şöyle çamın diplerini de göstereyim arkadaşlar. İlk defa izleyenler için burada kasım patı çiçeklerim var. Geçmiş videolarda renk renk açan kasım patılarımdı. Onlar da tekrar budadım, gelişmeye başladılar. Şurada leylak var. Leylaklar uyanışa geçti. Leylağımı da budadım. Bu, budam vakti değil artık tabii ki. Daha önce budayacaktınız ve şu anda e, uyanmaya başladı o da. Şöyle şu çamın altını göstereyim. Saksılara diktiklerime geçeceğim. Burada da yine kasım patılarım var. Ama bunlar iri kıyım olan arkadaşlar. Bayağı boylu oluyor ama bu sene e, çok boylanmadan budayacağım. Çünkü çöp gerekiyor bunları, yoksa desteklemek için o da sıkıntı oluyor. Evet, şuraya sakız sardunya diktim. Bu yeni dikimim. Şuraya bir tane sukulent diktim. Bu da yeni dikim. Bunun çiçeklerine de bayılıyorum. Harika çiçekleri var arkadaşlar. Sizlerde de vardır belki o türden. Olanlar yazabilirler. Şurada Sedum sieboldi. Ne kadar güzel yavruladık bakın. Bu türden olanlar da vardır. Bunun çiçeği de mükemmel. Tabii bunlar zamanı geldiğinde çiçeklenecekler. Ama şuradakini de hemen göstereyim size. Altın çanak çiçeği arkadaşlar bu. Bakın sapsarı çiçekleri oluyor. Böyle çalı formunda. Ama çiçekleri çok görsel. Şu an daha bu sene diktim ve çiçeklenmeye başladık. Daha da geç seneye inşallah bir budamla her yeri sapsarı çiçek kaplayacaktır. Şöyle ekinezyalara gelelim. Ekinezyalarım uyanışa geçti. İki tane çıkmış galiba. Yok, üç tane mi? Üç tane çıkmış arkadaşlar. Dipten de çoğalma yapmış. Ekinezyalar da kışı atlatan türlerden bir tanesi. O yüzden dışarıyı tercih ettim. Soğukları atlatıyor daha doğrusu. Gaziantep eksi onları gören bir il bu arada. Şöyle yine kasım patalarımı göstereyim. Bunlar da soğukları atlatan türlerden olduğu için çamın etrafına uygun gördüm. Gerçekten de çok güzel oldular. Şurada bir tane yine yakut çiçeğim var. Sepette kıpkırmızı bakın. Çiçeklenmeye başladığında da sarı sarı çiçekler açıyor. Çok hoş bir görsel oluşturuyor.
Şöyle hemen şurayı göstereyim. Bakın geçmiş gün peyzaj yapmıştım arkadaşlar. Küp peyzajı izlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. Ben bu taraftan gölge yapıyorum galiba. Şöyle geçeyim. Ha, böyle daha iyi oldu. Bu küp peyzajına da çeşitli sukulentler dikmiştim. Şöyle yakından yine göstereyim sukulentleri. Kalanşo falan da var burada. Kalanşo da şu. Aralara diktim. Para çiçeği var. Hovartiya var. Yine şöyle bir sukulentimiz var. Ve bu küpün iki yanına da şöyle papatyalar diktim. Bodrum papatyaları. Çok güzel oldu. Şöyle yine burada kasım patılarım var. Kasım patılar vazgeçemediğim türler. Bir de iklimsel olarak çok iyi olduğu için, dayandığı için onlara uygun gördüm aslında. Çoğunluk o var. Şurada işte az önce kurdele bitkisi üretime geçirdim dedim. Kurdele bitkisinin bir tanesini buraya diktim. Şurada bir tane yine sedum türüm var. Bunu da buraya diktim. Bakalım bu da ilerleyen günlerde toparlanacaktır. Daha dün diktim arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şurada bir tane kaktüsüm var. Şuraya bir tane e, mandavilla diktim. Mandavillanın uyanmasını bekliyorum. Bu dışarıdaydı zaten. Bahçeye dayanır mı? Şu an bilmiyorum. Bazı bitkileri gözlemliyorum arkadaşlar. Dayanıp dayanmayacağı konusunda size fikirler veriyorum. Evet, şurada fırça çalısı ağacım var. Bu da inşallah yazın çiçeklenecek, göreceğiz. Şöyle gelelim. Şurada küfeyalarım var. Küfeyalar bakın tazelemeye başladı arkadaşlar. Budadım bunların zaten kurularını ama daha alacağım bakın yerler var. Ama çıkan çıksın dedim. Ondan sonra tekrar budarım. Şöyle tekrar tazelemeye başladık. Şurada nergis soğanlarım var. Şöyle devam edelim. Şurada Felicia var. Felicia'ma bakar mısınız? Kır-, kızardı yapraklar, böyle çok güzel oldu. Tabii bunun da yine kuru yanlarını keseceğim. Tazeler yeşillenecek. Mavi mavi de çiçekler açacak. Şöyle önce boru saksıları göstereyim. Bakın boru saksılara geçmiş gün hercai menekşeleri dikmiştik. Hercai menekşeler e, şu an canlanmaya başladılar. Hem çiçekleniyorlar hem de yeni yeni yavruluyorlar. Ya inanın yazın nasıl geçer bunlarda durum hiç bilmiyorum. Burası ama yazın da çok güzel. Çamların altı olduğu için kal- kalıcı olabilir. Bilemiyorum. Göreceğiz bakalım hep birlikte. Şöyle şuraya gelelim. Şurada aynı sefa var. Tohumdan büyüttüğüm bitkiler bunlar arkadaşlar. Bakın küçük küçük de daha küçük boylara da çiçek açmaya başladılar. Şu da yine tohumdan büyüttüğüm şepboy türü. Bu farklı bir şepboy. Bir şepboy daha göstereceğim birazdan size. Şurada da yine geçen yıl diktiğim bodrum papatyalarım çok güzel tomurcuklanmışlar. Bodrum papatyaları da burayı çok sevdi. Kışı da gayet güzel bir şekilde atlattılar. Bakın tomurcuk vermeye de başladık. Tabii şurada yine farklı türler var. Onlar büyüyünce söyleyeceğim size hangi türler olduğunu. Şurada bir tane yine papatya türüm var. Şurada yine bodrum papatyam var. Evet, şöyle şu tarafa doğru geçelim. Burada da lavanta var. Şöyle yakından lavantalarımı göstereyim. Lavantalar da bakın arkadaşlar çiçek açacak. Şurada bahçe külüm var. Şurada zahter ve şurada da Kekiğim var. Yok, şu mu zahterdi, o mu kekikti? Ben karıştırıyorum onları. Şurada bir tane yine e, soğanlı bitkim var. Bunlar da nergis arkadaşlar. Şu bahçe külü de sarı sarı çiçek açıyor. Açtığında da göreceğiz inşallah. Şöyle buraya zaten sıra verdi. Aynı türleri diktim. Şöyle şu tarafa doğru geçelim. Bakın burada az önce bahsettiğim şepboy var. Bu şepboy ile o şepboy farklı şepboylar. Zaten yaprağı bunun daha böyle e, açık tonlarda, daha yeşil tonda. Ve bu çok mis gibi kokan bir çiçek türü, öneririm. Ve dayanıklı bir tür arkadaşlar. Tohumdan çabuk büyüyor. Şurada yanılmıyorsam e, öküz gözümü dediler ya, koyun gözümü. Tam hatırlamıyorum da bu çiçeğin ismini. Geliştiğinde göreceğiz inşallah. Çok güzel çiçekleri varmış. Yeni diktim onları. Tabi buraya yeni dikim farklı şeyler de diktim arkadaşlar. Sardunyalarımı diktim, ıtırlarımı diktim. Bakın burada bir sardunya daha var. Yine burada aynı sefa bitkilerinden var. Ee, şurada yine farklı bir çiçek var. Bunu, bunu büyüdüğünde göreceğim. Şurada yine bir şepboy var. Şurada aynı sefa var. Şurada da arkadaşlar kaktüs tarlam var. <laughs> Sukulent de var burada. Şöyle şu çöpü alayım şuradan. Yani bunun bakımını yapmam lazım. Bunun bir dizaynını, düzenlemesini, dikimini aslında bunlar e, buradan alacağım büyük ihtimal. Çok memnun olmadılar yerden. Şöyle şuraya geleceğim. Hiç görünmüyor değil mi burada? Hiçbir şey yokmuş gibi. <laughs> Aslında var. Bakın arkadaşlar burada zıpçıktılarım var. Zıpçıktılarım da tuttu. Güzel. Ama bir de geliştiklerinde çok daha güzel olacaklar. Daha yeni dikim zaten. Böyle bir iki dal bir iki dal dikmiştim. İnşallah bunlar da gelişince çiçeklerini hep birlikte göreceğiz. Şöyle şuraya gelelim. Ortancama, <laughs> ortancayı budadım. Şöyle yakından göstereyim. Bakın ortancalarım da kışı atlattı. Soğukları Gaziantep'te ve bu şekilde gelişmeye başladı. Bunlar sıcağı çok sevmiyorlar arkadaşlar. Hani soğuktan çok sıcaktan uzak tutmanız lazım. Soğukta bir şekilde kendini muhafaza ediyor. Gübreledim falan, korudum ama yine de. Şurada babamın küpü var. Onu dizayn edeceğim. Bir de şurayı göstereyim size hemen. Şurada da bakın yine yeni dikim kasım patılarım var. Bunlar ne renk bilmiyorum. Bunları Fatma Hanım vermişti sağ olsun. Bunlar da büyüyüp açtığında inşallah hep birlikte göreceğiz. Evet, burası bu şekilde. Şöyle şuraya doğru gidelim. Çünkü güllerim var. Aslında güller e, şu hizada çok yoğun var. E, ama sarmaşık gülleri göstermek istiyorum size. Sarmaşık gülleri göstermeden önce şu devasal hatmilerimi göstereyim ya. Geçen yıl diktim. Çok güzel geliştiler. İnanın çiçeklerini ben de çok merak ediyorum. İnşallah çiçeklendiğinde göreceğiz. Sanki tomurcukları geliyor gibi. Bakalım ne renk açacaklar. Bir de katlı mı açacaklar? Katlı olup olmadıklarını da çok merak ediyorum ama gördüğünüz gibi çok güzel geliştiler. Şurada normal yine güllerim var arkadaşlar. Yedi veren güller onlar ama Şurada da terasta yine büyüttüğüm sarmaşık güllerim vardı. Ve bunlar da çok güzel bir şekilde burada gelişmeye başladı. Tabii buraya sonra bir hayma yapabilirim. Ee, üzerine sardırabilirim birazcık daha geliştikten sonra. Şu da yine aynı gülden. Şu Isparta sarmaşığı. Şu normal e, tane tane açan, küçük küçük açan. Şu da arkadaşlar pompon gül. Bunu da bu sene aldım. Bakalım pompon gülümüz de nasıl açacak. Bu da yerini sevdi. Güzel bir şekilde de gelişti. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben de nefes nefese kaldım size bahçeyi gezerken, anlatırken. Ama videomu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Size hemen şu güzellikle de veda edeyim. Sizlerin de böyle sağlıklı büyüyen bitkiler olsun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.